Gölgenle konuşur oldum, yüzüm duvarlara küskün. İçimden geçen yollar haritada bile yok bugün. Dün birikti cebimde yırtık notlar, eksik ses. Sustum çünkü kelimeler diz çöküp etti veda pes. Bir yangının ortasında dilsiz kalmış bir harf gibiyim. Boğuluyorum sessizliğin içinde, hem de bağıra bağıra. Zaman bana sorulmamış bir bilmece, cevapsız ve ben cevapsızlığa tutulmuş en suskun yazım. Birden bire olup bitiveriyor, ne umut kalıyor ne de iz oluyor. Zaman üstü çizilmiş bir masal gibi, gözlerimde eriyor, kalbimde susuyor. Birden bire olup bitiveriyor, dünya susuyor, ben bilemiyorum. Ruhum içimde kayboluyor ve ben hala buradayım, eksiliyorum. Gölgemde konuşur oldum, yüzüm duvarlara küskün. İçimden geçen yollar haritada bile yok bugün. Dün birikti cebimde yırtık notlar, eksik ses. Sustum çünkü kelimeler diz çöküp etti veda pes. Bir yangının ortasında dilsiz kalmış bir harf gibiyim. Boğuluyorum sessizliğin içinde, hem de bağıra bağıra. Zaman bana sorulmamış bir bilmece, cevapsız ve ben cevapsızlığa tutulmuş en suskun yazım. Birden bire olup bitiveriyor, ne umut kalıyor ne de iz oluyor. Zaman üstü çizilmiş bir masal gibi, gözlerimde eriyor, kalbimde susuyor. Birden bire olup bitiveriyor, dünya susuyor, ben bilemiyorum. Ruhum içimde kayboluyor ve ben hala buradayım, eksiliyorum. Saat geri sayarken unuttum kimdim. Sözcükler küle döndü, ben bir duman mıydım? Ayna bile tanımıyor artık suretimi. İçimde bir mezar var, gömüyorum seslerimi. Kör bir rüyadayım, gözlerim açık. Geceler suskun, yıldızlar bile kaçık. Kağıda yazdım, sustu kalem. Bir âmâ gibi aradım yolu, düşe düşe geldim ben.
Sesim bazen çıkmıyor ama bu sessizlik bağırmaktan daha gürültülü. Kimi zaman gözlerim görüyor ama gördüklerimi anlatamıyorum. Anlamak da zor, anlatmak da. Yıllar geçiyor, ben geçemiyorum. Aynı cümlede takılı kalmış bir kelime gibiyim. Bir zamanlar içimi ısıtan şeyler şimdi içimi yakıyor. Kimi gün gökyüzü bile yere düşüyor, ben hala yukarı bakıyorum. Belki bir anlam, belki bir ışık ama yok. Sadece ben ve bu eksilmek.